Berkay bulunduğuna göre artık gidip imzamızı atıp nikahımızı kıyabiliriz değil mi Sibel? Sustuğuna göre ne imza atacağız, ne nikah kıyacağız. Düğünden önce Elif sana bir şey söyledi. O andan itibaren sende bir gariplik var Sibel. Ne söyledi sana? Ne olur.
Bu konunun Elif'le hiçbir alakası yok.
Neyle alakalı o zaman Sibel? Lütfen söyle ya. Konuşmamız lazım ya Sibel.
Ya ben bu konuyu şimdi konuşmak istemiyorum.
Sibel, Sibel. Hiçbir yere gitmiyorsun. Lütfen. Ne söyledi?
Tamam, sonra ben şimdi eve gitmek istiyorum.
Ya Sibel, konuşmadan hiçbir yere göndermiyorum seni. Lütfen söyle ya. Elif sana ne söyledi? Lütfen bana bildir. Bileyim. Lütfen.
Tamam, ne olduğunu söyleyeyim sana. Ben istemiyorum. Ben seninle evlenmek istemiyorum. Hani geç de olsa bir şekilde kafama dank etti, istemiyorum.
Ya bu çocuk oyuncağı mı Sibel? Tamam atmayalım imzayı da yani en azından niye atmadığımızı söyle bana yahu. Elif sana bir şey söyledi. Ben o gün gördüm sizi. Konuşurken gördüm sizi düğünden önce. Sana bir şey söyledi, sen dağıldın. Ne söyledi sana? Ne olur söyle bana.
Senin inandırmak için ne söylemem gerekiyor daha fazla? Kimseyle bir alakası yok diyorum bu konunun. Açık açık söylüyorum işte, istemiyorum diyorum sana.
Ya Elif'in sana ne söylediğini söylersen bana şu an konu kapanacak Sibel gerçekten. Üzmek istemiyorum seni ne olur.
Erhan, rahat bırak beni. Rahat bırak. Ya rahat bırakman için bir 3 milyon daha mı teklif edeyim sana, ne yapayım?
Bana niye hakaret ediyorsun Sibel ya? Ben sana ne yaptım? Sen bana niye hakaret ediyorsun Sibel ya? Bir şey söyleyeyim mi sana? Sana katlanmak için 3 milyon çok azmış. Sen niye hakaret ediyorsun?
Neden gidiyorum biliyor musun Sibel? Kavga ettiğimiz için değil, bana hakaret ettiğin için değil. Hatta nikah masasında beni bıraktığın için bile değil. Bana dürüst davranmadığın için gidiyorum. Nikah gecesi Elif'in sana söylediklerini bana anlatmadığın için gidiyorum Sibel.
Erhan gitme.
Ne? Ne dedin? Ne dedin sen bir daha? Bir daha söyler misin?
Yok bir şey, boş ver.
Sibel, ben şu an Elif'in yanına gidiyorum biliyor musun? İnanabiliyor musun buna yani? Belki senden daha cesur davranır. Bana düğün gecesi sana ne söylediğini anlatır. İnanabiliyor musun? Ben şu an Elif'in yanına gidiyorum.
Erhan?
Erhan Bey'e son borcumuzu da ödedik.
Ya Sibel ne olur konuşsana artık. Ya bir şeyler söyle. Neler oluyor? Hani sen ölüp bitiyordun bu adam için? Niye kalktın nikah masasından? Neden Erhan bütün eşyalarını toplayıp çıkıp gitti bu evden?
Ay tamam bitti, Erhan falan yok artık.
İyi de neden? İyi tamam, sakın sakın bir şey söyleme tamam. Aman anlatma. Kusura bakma arkadaşım ama artık yeter. Seninle açık konuşacağım. Ne kaybediyorsan işte bu yüzden kaybediyorsun. Her şeyi içine atıyorsun, hiçbir şey anlatmıyorsun. Ya Sibel susma artık, konuş ya. O gece ne olduğunu anlat. Neden kalktın nikah masasından? Neden bu kadar üzgünsün? Ya Sibel Allah aşkına söyle bir şey artık ya, konuş. Sibel.
Ay tamam, Elif hamile. Bebeğin babası da Erhan oldu mu?
Ne? Sen nereden biliyorsun bunu?
Kendisi söyledi.
Elif düğünden önce gelip sana bunları mı anlattı?
Erhan'a söylemesi de an meselesi. Erhan bunu öğrenince ne yapacak? Beni terk edecek.
Sibel Koraslan bu sefer gerçekten kapattı hesabını.
Ya ben denedim. Gerçekten denedim. Bir an olacak diye düşündüm ama olmadı işte. Erhan yoksa hiçbir şeyin de anlamı yok artık. Benden nefret ediyor zaten. Onu sevdiğimi bile düşünmüyor.
Hiç söylemedin değil mi?
Neyi?
Ona kör kütük aşık olduğunu.
Ama ben kararımı verdim. Ben o ameliyat olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.